Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün mutlu olacağınız, belki de havalara uçacağınız bir haber vereceğim size. Hocam oyunun gelecek haftaki bu Champions turnuvası falan bir şeyler var ya, e-spor turnuvaları. Onunla ilgili efsane bilgiler, haberler geldi. Bugün bunları detaylı bir şekilde göstereceğim size. Çıkan haberleri göstereceğim falan. Her şeyi konuşacağız abi. Dostlar videoya başlamadan önce bakın, bu videonun öne çıkması için hype sıralamasına girmemiz lazım. O yüzden böyle ilk bir saatte hızlı bir şekilde hype atıp like bırakırsanız YouTube bizi önerir. Özellikle like'lar çok önemli bak. Like çok fazla gelince YouTube diyor ki bu video izleniyor, ben seni yukarı çekeceğim diyor. Atıyor bizi yukarı direkt önerilmelere. Bu yüzden ilk bir saatte şöyle 200-300 like yapalım ki YouTube bizi önersin. Aynı zamanda hype atarak da bizi sıralamaya sokabilirsiniz. Oradaki sıralama da önemli. Hype'ları, like'ları bekliyorum abi ve şu anda ekranda gördüğünüz şekilde de abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bu tarz önemli videolardan bildirim gelsin size diyorum. Hızlı bir şekilde oyalanmadan hemen haberleri göstereceğim. Hemen geçiyoruz abi. Dostlar şu anda gördüğünüz sayfa Valorant Mobile ile ilgili bilgileri, haberleri veren güvenilir sayfalardan biri. Bildiğiniz gibi Valorant'ın e-spor etkinlikleri var ve finaller mi var artık gelecek hafta, neyi var bilmiyorum. Valorant Mobile'in resmi duyurusunu gelecek hafta görebiliriz. Hala heyecanlı mısınız diye bir haber geldi şu anda. Burada birçok kez hayal kırıklığına uğramış insanlar işte yok falan filan olmaz çıkmaz muhabbetleri yapıyorlar ama arkadaşlar bu gerçekten en yüksek ihtimallerden biri, nedenini anlatacağım. Bakın abi burada e-spor etkinliklerinin, Champions etkinliklerinin sadece globaldeki izlenmelerine sadece bakın abi. Bakın 53 dakikada 1.6 milyon izlenmiş bu canlı yayın. 7 saatlik bir yayın abi. İşte bir gün önce 1.8 milyon, 1 milyon, 1 milyon yayınların izlenmelerine bak. Yayınların görüntülemelerine bak. Ve sadece bunlar YouTube'daki görüntülemeler. Başka platformlarda da yayınlanıyordur büyük ihtimal. Hani bu Champions etkinlikleri en büyük duyurulabilir ihtimallerinden biri. Çünkü çok fazla hype oluyor burada. Çok fazla izleyici oluyor. Ve buradaki Valorant Mobile sayfası da diyor ki gelecek hafta oyunu görebiliriz diyor, güzel bir şekilde tanıtabilirler diyor ki ben de buna en büyük ihtimallerden birini veriyorum. Hatta birçoğunuz da abi Champions etkinliğinde Valorant Mobile duyurulabilir, finallerde duyurulabilir diye birçok kez diyordunuz bunu. Hatta daha önce galiba farklı oyunlar da duyurulmuş diye biliyorum. Artık hangi oyun duyurulmuştu burada bilmiyorum ama Honor of Kings mi hangisi duyuruldu lan? Bilenler zaten yoruma yazar. Bakın abi burayı tekrar gösteriyorum size. Eğer ben de oyunu tanıtan bir yönetimde olsam, bir şeyde olsam derim ki abicim gelin bunu Champions'ta duyurulalım. Çünkü çok mantıklı. Yayınların izlenmelerini görüyorsunuz. Bu yayınların artık finallerinde mi duyurulacak? Yayınların hepsi planlı gördüğünüz gibi zaten. Buradaki bu kadar izleyicinin arasında en mantıklı duyurulması gereken yer burası zaten. Bakın Valorant Champions Tour yazıyor. Artık Tour diye mi okunuyor? Ne diyor okunuyor şu bilmiyorum. Burada duyurulması en büyük ihtimallerden biri. Yani ben de bu olaya %100 bir şekilde katılıyorum. Ayın 23'ünde tekrar bir etkinliğimiz var abi. Bakın hatta burada göstereyim. Ayın 23'ünde bir yayın var. 24'ünde ve 25'inde finaller var. Bak finalmiş 25'inde. Bakın abi şu üstü göstermek istiyorum size. Bak ayın 23'ünde bu etkinlik var. 23'ünde Champions'ın 16. günü, 24'ünde 17 ve 18. günü final kardeşim. Bak burada da yazmışlar. Hocam finalse duyurulur. Bu olay harbiden çok mantıklı. Zaten yayın normalde çok fazla görüntüleme alıyor. Final günü büyük ihtimal çok fazla izlenecektir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi abi zaten 4 ay önce yayınlanan bir finalde bu hangi Etkinliğin finali bilmiyorum. Dünya şampiyonası mı neyi bilmiyorum bu. Madrid'de düzenlenen bir etkinlikmiş galiba. 3.8 milyon izlenmiş. Oğlum adamlar tabii ki de burada duyurur anasını satayım. Mal mı bu adamlar? En çok izleyici burada. Çünkü e-spor etkinliği bu. Millet hayvan gibi izliyor ve bakın daha önce 4 ay önce yayınlanan etkinlik. Bunun finalleri 3.8 milyon izlenmiş anasını satayım. Abi Valorant Mobile harbiden geliyor. Bak ben size bir şey diyeyim mi? Öyle havalara uçup kimseyi umutlandırıp sevindirmeyeceğim ama gerçekten arkadaşlar net bir şekilde söyleyeyim ki Valorant Mobile'in burada duyurulması en mantıklı olay. Çünkü en fazla izleyici burada var. Ve ayın 25'inde yine bir final var. Yine bir final etkinliği var. Herkesin izleyeceği etkinlik ve bu etkinlikte bir hafta sonra. Bakın çok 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 mantıklı. Bunu zaten siz de söylüyordunuz abi, Champions'ta duyurulur büyük ihtimal finallerde diye. Umarım bir hayal kırıklığına uğramayız. Yani dediğim gibi yine kimseyi böyle %100 bir şekilde aa geliyor umutlandırmayacağım. Hani kesin geliyor demiyorum. Bence %60-70 çıkması lazım. Yani burada duyurulması lazım. Dediğim gibi en kalabalık yer burası. Yani oyun burada duyurulduğu an insanlar paylaşmaya başlayacak. Valorant Mobile geliyor. Globalde paylaşılacak. Her yerde paylaşılacak abi. Ve oyun çok hızlı bir şekilde yayılmaya başlayacak. Yani dediğim gibi bunu birinci kez söyleyişim. Valorant Mobile'in burada duyurulması en mantıklı olaylardan birisi. Düşüncelerinizi mutlaka yoruma yazmayı unutmayın. Önümüzde bir haftalık bir süreç var. Siz bunu izlediğinizde 6 gün kalacak büyük ihtimal. Bu 6 günlük süreçte de biz gameplay izlemeye, betanın içini incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten ben de yeni eve geçiyorum. Yeni oda. Bir de üstüne Valorant Mobile, ayda harbiden var ya geliyoruz. Yeni eve geçiş, yeni yayıncı odası. Bir de üstüne anasını satayım Valorant Mobile gelince o yayınlar, o rank kasışlar, challenge videoları var ya, ortalığın içinden geçeceğiz. Biz 8 aydır hatta 9 aydır bugünü bekliyoruz abicim. İntikam zamanı. Harbiden saplayacağız, rahat olun. Eğer izleme yetkimiz varsa, yani izleyebiliyorsak yayını bir platformda izleyebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun, bu finalleri beraber izleyebiliriz. Ama genelde telif yiyor diye biliyorum başkası izlediği zaman, bilmiyorum. İzleyebilme imkanımız varsa yorumlara yazın. Telif melif gelmiyorsa izleyelim. TikTok'ta yayınını açıp izleyebilirim. Daha önce PUBG Mobile yayın izledim diye ban atmıştı TikTok bana. Bilenler yorumlara yazsın. Ayın 25'inde bunu izlersek mükemmel olur. Hatta ben kayıt açıp izlerim izleyemesem bile o anki reaksiyonumu yine görürsünüz. Gümbür gümbür geliyoruz. Rahat olun. Her şeyin bir zamanı var dedik. Sabretmemiz gerekiyor dedik. Sabrettik. İnşallah bu sefer duyurulur arkadaşlar diyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Önümüzdeki günlerde Valorant Mobile gelmeye devam edecek. Yani bu beta ile ilgili videolar gelmeye devam edecek. Arkadaşlar bu kaydı videodan sonra çekiyorum. Şu an bunu söylemem lazım ki hani altını çizeyim. Videonun başında gerçi söyledim ama yine söyleyeceğim abi. Şimdi biz buna en büyük ihtimali veriyoruz. Bakın %100 bir şekilde Champions etkinliğinde işte Champions'ta Valorant Mobile duyurulacak, gelecek demedim videoda. Zaten başlıklarda da soru işareti var gördüğünüz gibi. Kesin olarak geliyor demiyorum ama en büyük ihtimali verdiğimiz için bu videoyu çektim. Sonra gelmezse etmezse yorumlarda yok işte milleti kandırıyorsun, yalan söylüyorsun tarzı böyle yorumlar gelebilir kardeşim. İlla açığımızı kovalayan tipler var. O tipleri zaten biliyoruz. Önceden de bu kaydı almış olayım. Yani burada size bu konuyu söylemiş olayım ki oradan elimizde bir kanıt olsun. Dediğim gibi %100 bir şekilde gelecek demiyorum ama etkinliklerin izlenmesini gördünüz. Yani ellerindeki en büyük fırsat Bu e-spor arenasında Valorant Mobile'i duyurmak olur bence. Herhangi bir Twitter sayfasından, YouTube'dan falan fragman paylaşsalar bence bu kadar fazla hızlı bir şekilde yayılmaz. Yani bana kalırsa ellerindeki en büyük fırsat finallerde duyurmak. Çünkü finallerin izlenmesini gördünüz abi, 3.8 milyon izlenmiş anasını satayım final. Ve bu tarz e-spor yani bu maçları ülkeler kendi kanallarında da yayınlıyor. Mesela Valorant Mobile Türkiye'de kendi kanalında yayınlanıyordur büyük ihtimal. Yani 3.8 milyonu geçtim, çok daha fazla izlenecek, çok daha fazla duyurulacak finaller bence. Bu yüzden duyurulması en mantıklı yer olduğu için bu videoyu çekiyorum. Ondan sonra yorumlara gelip çıkmazsa veya duyurulmazsa kimse yazmasın abi işte biz şöyle demiştim böyle demiştin diye. Önceden söylüyorum yani, bak altını çiziyorum. Yani umarım duyurulur abi, biz de beta izlemekten kurtuluruz. Çünkü ben de her gün beta videosu izlemekten dahi keyif almıyorum, kusura bakmayın yani. Ben artık oyunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Bu olay zaten yeni çıkan bir olay değil, sadece Twitter'da haberler yeni paylaşılıyor. Yani zaten bana 5 ay önce bile söyleyen oluyordu diye hatırlıyorum. Abi işte Champions 2024'te duyurulur, Ağustos'ta finaller var falan filan diye böyle herkes diyordu abi. Bunun videosunu duyurusunu yapmak da bugüne nasipmiş. Umarım o Champions'ta duyurursunuz. Şöyle yeni görseller görürüz abi. Yeni ajanların videolarını falan gösterirler. Yayın büyük ihtimal teliflidir yani canlı yayında izleyemeyiz ama ben yayını kendim böyle kayıt açarak izleyeceğim ve reaksiyonumu da görebileceksiniz. Oyunu da gösterebileceğim size. Eğer duyururlarsa arkadaşlar her şeyi kayda alacağım ve göstereceğim. Yani tüm o yayını kayda alacağım zaten. Size her şeyi göstereceğim eğer duyurulursa. Merak etmeyin, rahat olun, abiniz burada. Neyse uzattım videoyu, zaten 8 dakikayı da geçmişizdir.
Nihayetinde hepimiz ekmeğimizin peşindeyiz.
Onun da bir altını çizmek istedim yani diyorum. Hem de 8 dakikayı geçmemiz gerekiyor. Allah'a emanetsiniz kardeşim. Bu konunun da altını çizdiğime göre videoyu tekrar kapatabilirim. Seviliyorsunuz. Öpüldünüz. Bay bay. Valorant Mobile is back, comeback. Gelecek. Allah'a emanet olun.